Yemek yediniz mi?
Sare Salih'le çıktı ya. Bir şeyler yiyeceklermiş dışarıda. Ben de öyle atıştırdım. Sen aç mısın?
Hı hı, açım.
Ha, tamam bırak bırak. Şunu ver bana. Sema'ya söyle Ozan Bey'e sofra hazırlasın.
Tamam anladım.
Salih senin isteklere biraz bozuldu.
Kaldıramayacağı taşın altına elini koymayacak o zaman o da. Kürşat Kilimci'nin kızını alıyor. Boru mu? Komik mi?
Ya bazen ciddi ciddi düşünüyorum anne gerçekten. Şizofren olabilirsin biliyor musun?
Salak salak konuşma be.
Vallahi. Ya Sare Kürşat'ın kızı değil. Ve bunu en iyi sen biliyorsun. Ama kendi yalanına öyle bir inanıyorsun ki. Müthiş. Bravo. Ve işin önemli kısmı senin bu yalanların, hikayelerin benim planlarımı bozuyor.
Öyle mi?
Öyle. Sare'yi ortaya çıkarmak gibi bir planımız yoktu bizim. Tuttun kızı ortaya attın. Ne oldu kızının hasretiyle yanıp tutuştun mu anlamadım. Şimdi bir de evlilikti, sözdü, uğraştığın şeylere bak.
Pardon, o benim kızım.
Senin kızın, evet. Kürşat Kilimci ile bir alakası yok. Sen Kürşat'la bağlantıda kalmak için kullanıyorsun kızı. Ama sana bir uyarı. Anne, patlaman an meselesi.
Ay yarınki lansman için çok heyecanlıyım biliyor musun?
Ben ne diyorum?
Elbisem geldi bugün. Efsor. Sare'ye de koleksiyonun en yıldız parçasını giydiriyoruz, unutma.
Sakın.
Ne sakın?
Yok öyle bir şey.
Nasıl yok öyle bir şey? Benim kızımın hakkı onu giymek. Ne demek yok öyle bir şey?
O elbiseyi Sare giymeyecek.
Kim giyecek?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.